A veya A V çekim modu oldukça uygun. Ortam ışığı yeterli geldiği sürece tabii ki. Bu arada portrenizi iki yüz milimetre gibi telefoto bir lensle çekecekseniz enstantane elle çekim sınırınız bir bölü iki yüz olur. Kamera bunun altına bir değer verirse bir bölü iki yüzü yakalayana kadar I S O yükseltmeyi unutmayın. Hızlı hareket eden konular. Hareketli konularda bir sonraki videoda ele alacağımız enstantane öncelikli modu tercih ederiz. Ama otomatik I S O ayarında enstantane değerini minimum bir bölü beş yüzün altına düşmeyecek şekilde bir değer girerseniz diyafram öncelikli modu da tercih edebilirsiniz. Eğer çok hız varsa bu değer bir bölü binlere kadar da çıkabilir. Böyle sahnelerde flu arka planlar şık duruyor. Portrede